Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle Northgard oynuyoruz. Hikaye modundan girişle başlayacağız bölüm 1 olarak. Haydi o zaman başlayalım.
I am Rig, son of the High King Hargurorf, and this is my saga. It all began one fateful day. My father had gathered all his jarls to make an announcement of the utmost importance. We were to embark for the wondrous lands of Northgard. Riches, conquest, and glory awaited us on this mysterious new continent. But the Norns had other plans for us. Dozens of armed men suddenly poured into the hall and put an abrupt end to our ambitions and to our lives. They were mercenaries, led by a man named Hagen from the clan of the Raven. In a matter of minutes, we were all slaughtered like sheep. All but me, barely conscious and vastly outnumbered. I had no way to fight back, so I feigned death. I seethed as he stole the map of Northgard and ripped the regal horn from my father's throne, a family heirloom and the very symbol of our royalty. I had to avenge my father and reclaim my kinghood.
Evet arkadaşlar, o zaman girişi izlediğimize göre toplu göçe geçelim.
I had no strength left when I encountered a group of runaways of the Stag Clan, led by a proud young man named Bran. Hagen's men had set his town aflame, and he had nothing left, not even his father, the clan's Jarl, who had died at the hands of the fiend, just like mine. Our common enemy had sailed for Northgard, of which he now had a map. All I could think about was finding him to avenge my father and retrieve the regal horn.
O zaman başlatalım.
I had no strength.
Left when I encountered.
Geçelim. Şimdi neredeyse hazır. Evet, başladık. Sizi tekrar ayakta gördüğüme sevindim efendim. Bu kadar hızlı iyileşmeniz çok sevindirici. Arkadaşlar buraları ben okumayacağım. Siz kendiniz durdurup da okuyabilirsiniz. İlk işimiz kuzey kıyılarına ulaşmak. O zaman şöyle ilk baş bir izci kampı ya da ilk baş bir izci kampı oluşturmamız lazım. Şöyle şuraya adam alabilelim. Ondan sonra ev, hekim, oduncu barınağı yapalım şöyle bir de. Sen gel şuraya. Sen gel şuraya. Gidin etrafı araştırın. Heh, tamam. Sen ne tarafa gidiyorsun da? Ondan sonra hekim kulübesi, oduncu eğitim kampı, Skan konağı. Oba. Burayı hemen kolonileştirelim ki birazcık daha büyük alan yaratalım kendimize. Güzel. Burayı da hemen şey yapalım. Oraya da çünkü her bir yere tekrar bir şey yapacağız. Heh, çiftlik. Şuraya ilk baş bir çiftliği kuralım. Sen buraya git. Şunu şey yap. Ondan sonra bakalım. Yiyecek depomuz eksikmiş. Yiyecek deposu kuralım bir tane de. Şöyle. Şuraya aslında şunu taşıyabiliyoruz mu? Şöyle bir tamam de bozalım. Oduncu barınağını şuraya yapalım. Burası daha iyi.
Hemen şöyle bir kişiyi gönderelim. Onu da orayı yapsın. Bunlar da araştırı dursun. Şimdi eğitim kampını, aha. Tamam, orayı da şimdi araştırırız. Eğitim kampını buraya koyalım. Hop. Geri gel. Sen bir. Şimdi. Gitme arkadaşım, gitme. Oraya gitme. Tamam, şimdilik yeter. Aa. Sen hemen şurada oduncu ol. Ev mi? Tamam. Hemen bir şöyle de ev kuralım yakınlara. Odunumuz bitti. Yaşasın. Ne? İki kişi de şöyle olursa tamam. Brand şu an sadece ne kadar? Ha, bir iki kişi daha ekleyebiliyoruz. Ekleyemiyormuşuz. O zaman şimdi gidelim şununla savaşalım. O sırada da biz şöyle bir hekim kurmamız lazım ama. Sen şuna. Köylüler nerede? Çabuk. Köylüler gelsin. Temmuz ayındayız da sıkıntı yok. Şimdi ikisini de öldürdüler mi ya? Tamam, güzel güzel. O zaman bunları da şey yapalım. Bu ikisini şimdilik. <clears throat> Şöyle siz gelin. Şöyle Brent. Canım benim, sen de gel şöyle. Şurayı biz kendimiz de alalım. O sırada yine yemek sebze falan toplayalım da. Yiyecek falan lazım çünkü bize.
Odun da lazım. Şey de lazım. Tamam. Bölgeyi şimdilik geliştirmeyeceğim. Avcı barakası. Şuraya koyalım. Şu anlık gerek yok. Etrafımız şey ya. Biz ilk baş bir şuradakilerini bir araştıralım bakalım. Sen bir gel şuraya. Brent. Ay ne Brent'i. İz işi. Şunu bölge bizim olmadığı için galiba araştıramıyoruz. Sıkıntı. Şimdi hemen çabuk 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 çabuk. Heh, gel. Sen bunu araştır. Sen şunu yap. Geliyor mu daha? Geliyor. Tamam. Sıkıntı yok. Bakalım başka ziyafet yok. Askeri işçi bekleyen inşaat. Aslında işçi bekleyen inşaatı da yapalım hemen. Oradan da yiyecek gelir bize. Güzel. Heh, doluymuş zaten. Tamam, sıkıntı yok. Bu burayı araştırıyor. Heh, burası iyi bak. Burasını bulması güzel. Direkt oraya gidelim ki kuzey kıyılarına da ulaşmamız lazım yani. Bize ilk kışı atlatmamız lazım. Onu atlattıktan sonra bizim için sıkıntı yok. Sen hemen bunu yap. Tamam. Tamam. Liman inşası için güzel bir yer bulduk. Burayı araştırıyor. Bakalım neler yaşayacağız ona. İnşallah güzel bir videoda çıkar da. Umarım beğenirsiniz, izlersiniz. Eyvah. Birazcık azalacak tüketim.
Ha, iyi iyi. Tamam. Sen boş ver. Gel şimdi buna. İzciliği boş ver. Bir kişi zaten var. Yapıyor. Şimdi tamam 22. Odun güzel. Yemek yine güzel. Kasım. Tamam ya, sıkıntı yok şu anlık. Büyüyemiyor. Hemen bir tane ev yapalım şöyle. Eyvah. 8'e düştü direkt. O zaman biz şöyle yapalım. Neredeydi? Heh. Şuraya koyalım. Kankam. Şunu bir şey yapsana. Hemen. Kış çok çetin geçiyor anlaşılan. Burayı da saldırmamız lazım. Şöyle eğitim kampı şuraya yapabiliyoruz. Tamam. Bunu bitirdikten sonra eğitim kampı yaptıralım da. Eğitim kampı da çok önemli bizim için. Ya hepsini kanalileştirmeyeceğim ya. O yüzden şimdilik hepsini aramasına gerek yok. O zaman sen gel şöyle bir ne ol, neyci ol. Ne oluyor lan? Saldırıya mı uğradı? Şöyle bu tarafa gelsen. Çünkü daha hekim yapmamız lazım. Nerede? Hekim kulübesi. Heh. Savaşçı ol canım benim sen. Sen. Şöyle. Hekim kulübesi lazım bize. Çiftçilik daha koyamıyoruz. O zaman Scoutların konağını şu anlık yapmamıza gerek yok ya. Şöyle bir ziyafet düzenleyelim. Mutluluk daha bir güzel artsın. O zaman biz burayı şimdilik şey yapalım hemen. Hekim kulübesi olur musun? Ha, hekim olur musun sen? İyileştir bizimkileri. İyileşiyor mu? Heh. Şimdi iyileşirsin. Canı az olan lan asker şöyle yürü yürü. Ha, gerek kalmadı. <laughs> Geç kaldık. Heh, tamam, kurtulduk. Oh, 32 ne? Köylü. Savaşçı ol. Sen de savaşçı ol. Savaşçı ol. Savaşçı ol. Çünkü saldıracağız. Lan ne oluyor? Hey, yağmur yağıyor. Güzel güzel. Avcı, çiftçi, köylü, oduncu, çiftçi. Hepsi oldu mu? Tamam. Hekim Bey ne yapıyor? Görmüyor mu bunu? O zaman neyse biz gidelim saldıralım şunlara da. Hep birlikte. Allah, bir askerimiz gitti. Hemen şöyle şuna da bir kolonize edelim. Yani olmaz. Direkt o bölümü de bitiririz. Şurayı da aldık mı? Tamam. Kısa video oldu mu hiç bilmiyorum ama yani yine de beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşçakalın. Ama ilk baş bir şunun inşaatını bitirmemiz lazım. Öyle hoşçakalın. Değil mi yani? Doğru. Bu arada arkadaşlar daha nasıl videolar istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Ondan sonra ona göre çekeriz zaten. Dediğim gibi ileride aranızdan seçtiğim kişilerle de video çekeceğim. Hatta Northgard'ı olan kişiler varsa aranızda çok oyunculu olarak da çekeriz bu oyunu. Ona göre hallederiz bir şeyler. Bakalım inşası ne kadar sürüyor. Güzel. Bilgi veya şan getirir. Şimdi bakalım. Haziran'daymışız. Ve tüm hasarlı ev keşfet diyor. O zaman şurayı da hemen bir satın alalım. İzcimiz. İzci kulübesi miydi o? Değil. Ah, bitirdik yanlış. Yapacak bir şey yok ya. Şimdilik böyle güzel. Tamam. O zaman neyse arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu ve kanalıma abone olmayı unutmayın ve bildirimleri de açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.